Çok heyecanlıyım şu an.
İpek Nur.
Evet. İlk günüm.
Heyecanlanman normal çünkü ilk kez podyuma çıkacaksın.
Çok normal. Evet.
Ben de heyecanlıyım senin adına.
Hı hı.
Bakalım jüri üyeleri seni nasıl karşılayacak?
Bana ne olur pozitif enerji gönderin. İhtiyacım var şu an.
Sen yeterince pozitifsin, yaparsın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hadi başarılar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, az sonra beşinci düellomuzu alacağız. Fakat beşinci düelloya geçmeden önce mavi takımdan Elmas arkadaşımız kendini iyi hissetmedi. Ufak bir rahatsızlık geçirdi. Kendisini hastaneye götürdük fakat şu anda sağlık durumu iyi. Geri geldi. Biraz sahne arkasında dinlendiriyoruz. Az sonra yeniden bizle beraber
İyi,
Çok geçmiş olsun.
olacak. Onu açıklamak istedim.
geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun diyoruz Elmas'a da buradan.
Önemli bir şey değilmiş. İyi, tamam.
Ve ben hemen beşinci düellomuza geçmek istiyorum. Çok merak ettiğimiz bir isim geliyor. İpek Nur gelecek. Kendisi Bartın'dan aramıza katıldı. Beşinci düellonun ilk yarışmacısı mavi takımdan İpek Nur geliyor.
Aşkım, prensesim. İyi misin?
Ay, Elmas.
Kurban oldum. Ay benim canım bacım.
Ay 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 ay.
Aç kaldım, yoruldum.
E, bir saniye ne yapayım?
Yapma bir daha böyle şeyler.
İyisin değil mi daha?
Aşkım nasılsın? İyi misin? Bana mı bayıldın? Benim kucağıma bayıldın sen. <laughs> Çok üzgünüm. Ben e, kazandım.